Bir mesaj veriyordum. Diyordu ki, Cumhuriyet Halk Partisi hiç kimsenin babasının tapulu mülkü değildir. Ancak son gelişmelerde öyle sanıyorum ki Sayın Genel Başkan'ın bu söylemini pek algılamayan şahıslar da var. Bu partiyi babalarının tapulu mülkü görmeye alışkanlıklarını hala sürdürmeye çalışan arkadaşlar da var. Ancak şunu çok iyi bilin ki Sayın Kılıçdaroğlu ve onun ekibi böyle düşünceli hiç kimseyi bu partide sorumlu ve görevli bir noktaya gidecektir. Değerli arkadaşlarım, Sayın Genel Başkan ve onun ekibiyle beraber dört buçuk ay Türkiye'de elli dokuz ile gittim. Hiç kimseye ekonomik yönden güç olmadan. Sadece şuna inanıyordum. Rejim sorunu yaşanan bu ülkede kimin ne kadar gücü ve olanağı varsa, kim nereye ulaşabiliyorsa herkes Sayın Kılıçdaroğlu'na ve onun yeni ekibine destek olmalı, elinden ne geliyorsa bunu yapmalı. Ben öyle çalışırken hafta sonu bayram tatilim yoktu. Ama dünyanın en mutlu insanıydım. Çünkü ülkem için, oğullarım için, sizler için çalışan bir ekibin yanında yer alıyordum. Her gittiğim yerde dilimin döndüğünce nabzını tuttuğum barolarda veya tanıdığım bölgelerde hep Sayın Kılıçdaroğlu'na ve bu yeni mantığa, yeni ekibe destek olmaları için çaba harcıyordum. Bir sebebi daha vardı. otuz yıla yakın mensubu olduğumuz partimiz maalesef sadece parti yönetmeye talip oldu. Ama baktık ki Kılıçdaroğlu ve ekibi partiyi değil, ülkeyi yönetmeye talip olmuş. Böyle bir mantık o elli dokuz ilde gördüğüm kadarıyla inanın o kadar büyük bir heyecan, o kadar büyük bir güven, o kadar büyük bir ilgi getiriyordu ki artık Türkiye'yi yönetmeye talip olan bir lider ve Türkiye'nin partisi olduğunu kanıtlamaya çalışan bir Kılıçdaroğlu ve ekibi vardı. Onun için onların gittiği her yerde, çalıştığı her alanda gücüm ne kadar yetiyorsa olacağım ve çalışacağım. Değerli arkadaşlar, biz o elli dokuz ili gezerken iç hesap uzmanları da hiç boş durmuyordu.
Her seferinde bu mantığa, bu genel başkana ve bu ekibe bir çelme atmaya kalkıyorlardı. O yorgun insanlar Cumhuriyet Halk Partisi iktidara giriyor. Ben buna bizzat tanık oldum. Her ilden en az bir milletvekili çıkarıyoruz. Bunu Cumhuriyet Halk Partisi iktidara giriyor. Ben buna bizzat tanık oldum. Her ilden en az bir milletvekili çıkarıyoruz. Bunu arkadaşlarım, abilerim, bu taraflarda silme olarak başka sağ partilerin milletvekili çıkınca Diyarbakır'ı açtığı zaman televizyonlar on iki milletvekilinin onu C H P'ye geliyordu. Arkadaşlarım, abilerim, bu taraflarda silme olarak başka sağ partilerin milletvekili çıkınca Diyarbakır'ı açtığı zaman televizyonlar on iki milletvekilinin onu C H P'ye geliyordu. Kars'ın, Sivas'ın, Ardahan'ın, Yozgat'ın ve otuz yıl ötelenmiş, gidilmemiş, ihmal edilmiş o illere, Anadolu'ya Sayın Genel Başkanımız ve ekibi gittiği zaman ön inanın bunlar duygusal tespitler değildir. Cumhuriyet Halk Partisi iktidara koşuyor. Her ilden en az bir milletvekili çıkaracağız. Bunun bir diğer somut örneğini de yine Yalova'da yaşıyoruz. Yalova'da da yine iktidar yanlısı, inanın bunlar duygusal tespitler değildir. Cumhuriyet Halk Partisi iktidara koşuyor. Her ilden en az bir milletvekili çıkaracağız. Bunun bir diğer somut örneğini de yine Yalova'da yaşıyoruz. Yalova'da da yine iktidar yanlısı akademisyenlerin yaptırdığı bir araştırma var. O araştırma da ismim geçtiği için yanlış anlamayın. Çok ciddi bir araştırma. Bunlar uzman kişiler, bunlar ekonomist kişiler, akademisyenler, paraları var. Nabız tutmayı çok iyi biliyorlar. Kendi partilerine şu mesajı veriyorlar. Bunlar iktidara geliyor. Yalova'da da Cemal İnci birinci sırada olursa iki sıfır yapacaklar. Tedbirinizi alın diyorlardı. Evet değerli arkadaşlarım, Yalova'da iki sıfır yapacağız. Çünkü biz Yalova'nın kendisine verilen oyları bir aşiret oyu gibi ortalıkta pazarlamayı becerebiliyorsa Cumhuriyet Halk Partisi bunu çoktan başarır, becerir. Biz her kapıyı çalacağız, her insana gideceğiz, hiç kimseyi ötelemeyeceğiz, hiç kimseyi kakalamayacağız. Biz AK Parti'ye oy veren insanları da hırpalamayacağız. Onlara sadece onların aldatıldıklarını anlatacağız ve onların da oylarını isteyeceğiz. Bu şekilde iktidar olacağız. AK Parti'ye oy veren insanları da hırpalamayacağız. Onlara sadece onların aldatıldıklarını anlatacağız ve onların da oylarını isteyeceğiz. Bu şekilde iktidar olacağız.
Tabii ki burası seçim alanı değil. Biz kendimizi kendimize anlatıyoruz. Biz bunları önümüzdeki günlerde hangimiz aday olursak olalım, partisinin içinde olan, partisiyle sokakta konuşacağız, oradan oy toplayacağız ve bu yeni C H P'nin iktidar olmasını sağlayacağız. Türkiye'nin kurtuluşu buradadır. Milli futbolcularımıza, ulusal değerler kazanmış milli sporcularımıza, ilimizi ve ülkemizi dünyada tanıtmış ünlü sporcularımızı karalamayacağız. Onların yanına İpekçileri veya Kevin Costner'leri koymayacağız. Onların ailelerinin Demokrat, Halk Partili olduklarını hepimiz biliyoruz. Onların oylarıyla biz bu iktidarı kazanacağız. Onlarla kazanacağız. Ünlü sporcularımızı karalamayacağız. Onların yanına İpekçileri veya Kevin Costner'leri koymayacağız. Onların ailelerinin Demokrat, Halk Partili olduklarını hepimiz biliyoruz. Onların oylarıyla biz bu iktidarı kazanacağız. Onlarla kazanacağız. Yönetim anlayışını ta kış aylarında ötelemiş, parti içi demokrasiyi başarmış, Türkiye'ye örneklemiş bir il örgütüdür. Bugünkü çalışmaları da bunu çok açık bir şekilde ortaya koyuyor. Bütün aday adaylarına kapılarını açmış, hepsine kol kanat germiş, sarılmış. Tabii ki bu demokratlığın gereğidir. Ben onları kutluyorum. Başarılarının devamını diliyorum. Ee, izin verirseniz, izin verirseniz son sözlerimi şöyle bitirmek istiyorum. İktidar yolunda elinden ne emek geliyorsa herkesin bu partiye destek vermesi gerekiyor. Sadece kendimizi sokağa çıkalım, komşuya gidelim, kapı çalalım, emeğin, emekçinin, fakirin, fukaranın yanında olalım. Bakın Türkiye'de ben genel başkana iki tane dosya verdim. Seçim kampanyalarında açacak, anlatacak çok ciddi verilerden birisini açıklayayım. Araştırdım. seksen bir ili araştırdım, fotoğrafladım. Emeğin, emekçinin, fakirin, fukaranın yanında olalım. Bakın Türkiye'de ben genel başkana iki tane dosya verdim. Seçim kampanyalarında açacak, anlatacak çok ciddi verilerden birisini açıklayayım. Araştırdım. seksen bir ili araştırdım, fotoğrafladım. iki yüz on altı bin icra dosyası açılmış. Amasya'nın üç yüz otuz bin nüfusu var, yüz yirmi yedi bin icra dosyası açılmış. Ağrı'da yirmi altı bin icra dosyası açılmış. Bizi